Evet arkadaşlar, bugün günlerden 19 Temmuz. Yine bir pazar gününde bahçemizin su ihtiyacını karşılamak için hazırlık yaptık ve damlama sulama sistemimizle bamyalar hariç fasulyelerimizi, domateslerimizi, börülcelerimizi, biberlerimizi sulayacağız. Havalar şöyle göstereyim ben size, bulutlu ve kapalı gittiği için bu sene bamyalarda yeterli verimi sağlayamayacağız herhalde. Üzerlerinde çok güzel çiçekler var ama şöyle göstereyim ben size. Bamyalarımız da var üzerinde ama şöyle havalar soğuk gittiği için yeterli bir verim sağlayamayacağız herhalde. İzleyenler bilirler, takip edenler bilirler. Bamyalarımız tamamen doğal, hiçbir zirai ilaç ve gübre kullanmadan yetiştirmeye çalıştığımız bahçemiz son hali bu şekilde. Şöyle havalar sıcak gitse göstereyim sizlere. Bamyalar, bu bamya, bu tomur, bu tomur. Şurada tomurlar var gene tekrardan. Verecek ama havalar böyle kapalı olduğu için, bulutlu olduğu için arada yağıyor. Yeterli gelmiyor ama yol öyle olduğu için bamyalarımızda bu sene bir verimden yana bir sıkıntımız var. Bamya biliyorsunuz ki sıcağı sever, güneşli havayı sever. Öyle olmadığı için verim pek iyi olmayacak herhalde bu sene. Şöyle göstereyim ben size olan bamyalar. Olanları çok güzel ama herhangi bir zararlımız da yok. Böceğimiz falan, karınca veya kurt, herhangi bir zararlımız da yok. O yönden çok şükür diyorum ama hava sıcak gitmediği için de işte olan bamyalar da büyümekte zorlanıyor. Bamyalarımız şöyle hemen göstereyim size. Bu şekildeler. Aşağı yukarı diz boyuna ulaştılar. Çok güzel çiçeklenme var ama dediğim gibi güneş açması lazım. Güneş olması lazım. Havanın sıcak olması lazım. Şöyle göstereyim. Çok güzel çiçekler var. Üzerlerinde bamya da var ama Şöyle tekrar göstereyim ben size. Şöyle. Şurada çok güzel bir çiçeğimiz var. Şöyle. Bamya'da verim bu sene az olacak, hava sıcak gitmediği için. Fasulyelerimiz önceki videomuzda göstermiştim. Tane tutmaya başladılar. Onun için sulamam lazım diyordum. Şöyle fasulyelerimi de göstereyim size. Yavaş yavaş içlenmeye başladılar beyaz fasulyelerimiz. Şöyle. Bunları sulamamız lazım ki tane tutsun, iç tutsun. Fasulyelerimiz de bu şekilde. Aşağıda börülcelerimiz var. Börülcelerimizi de göstereyim ben size hemen. Börülcelerimizde çok güzel verim var. Sulamam lazım ama olması için. Şöyle göstereyim börülcelerimizi de. Bunlar hem kuruya, şöyle içleri büyük olanları bırakırsanız kuruya olur. Aynı kuru fasulye gibi bir fasulye çeşidi bu da. Ama böyle küçük küçükleri toplarsanız yaşada sirkeli sarımsaklı çok güzel yemeği oluyor. Şöyle göstereyim bunları da. Şurada domateslerimiz var. Kısaca bahçeyi komple göstereyim sizlere. Damlama sulama sistemimiz var. Şöyle göstereyim. Ne kadar az suyla maksimum alan sulanıp gereksiz yere su harcanmadan bu işimizi damlamayla görmüş oluyoruz. Şunlar barbunya fasulyelerimiz. Bunları yavaş yavaş toplayacağız yakında. İçlenmeye başladı bunlar da. Sararmaya başladı. Şurada domateslerimi göstereyim ben size. Şöyle. Şöyle. Şurada olgunlaşanlar var. İnsanın kendi bahçesinden topladığı gibi <laughs> olmuyor hiçbir şey tabii ki. Şöyle görün. Bir tane kopartayım ben size de. Şöyle. Bahçemiz bu şekilde. Şöyle. Kısaca bahçemin son halini de göstereyim sizlere. Şöyle domateslerimiz. İki haftadır video atamıyordum. Anlatacak bir şey yoktu. Burada salatamız var bizim bir ağaç. O bize yetti çok şükür. <laughs> İhtiyacımızı karşıladı. Zaten üzerinde de şöyle göstereyim, gelin gibi. Çok güzel çiçek var. Şimdi sulanıyor da. Şöyle salata var, bir tane alayım da.
Şöyle bakın. Taptaze dalından hiçbir suni gübre kullanmadan tarla hazırlığında sadece hayvan gübresi kullandığımız ve akabinde sadece suyla yetiştirmiş olduğumuz bahçemiz. Şurada 25-30 kök karpuzumuz var. Bunlar da çok şükür verdiler ama daha yiyecek kadar olmadılar. Şöyle göstereyim ben size. Yerli çekirdek karpuz bunlar. Aşılı değil. Yani bu şekilde arkadaşlar. Bahçemizin son hali. Fasulyelerimiz, bamyalarımız bu şekilde. Bu sene havaların bulutlu gitmesi ve soğuk gitmesinden dolayı yeterli verimi alamayacağız herhalde. Videolarımı takip edip beğenen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Buradan bir nebze de olsa ben bildiğim kadarıyla, yaptığım kadarıyla hem kendim yapmaya çalışıyorum hem sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Videolarımı beğenip abone olmayı <laughs> unutmayın diyorum. Bu videoyu da bu şekilde sonlandırıyorum. İlerleyen günlerde, ilerleyen videolarda tekrar görüşmek üzere diyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah kimsenin emeklerini boşa çıkarmasın diyorum. Herkesin emeklerini boşa çıkarmasın. Hayırlısıyla ürünlerini toplayıp yedirveyime satmayı nasip etsin diyorum. Tekrar görüşmek üzere diliyorum. Böyle yukarı doğru tekrar gideyim ben bahçemin hem son halini görmüş olursunuz. Burada sırık fasulyelerimiz var. Bunlar daha vermediler ama Bugün ben yine 5-6 tank su atacağım. Tankımız 3,5 tonluk. Barajdan gelen sulama yalaklarından doldurup yaklaşık bir 2-2,5 kilometre mesafe gidip geliyorum. Yapacak bir şey yok. Sistemimiz gayet güzel çalışıyor. Sıkıntımız yok. Burada bir iki tane ayçiçeği ektik biz. Ayçiçeğimiz de çok güzel büyüyor. <laughs> Şöyle göstereyim. Bunlar verir mi bilmiyorum ama <laughs> aynı bamya gibi. Şurada bir tane, şurada bir tane, burada bir tane, burada bir tane, bir tane. Her gözde bir tane var. Tekrardan herkese hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere diyorum.